Şeyle ilgili birinci derecedeki insanları nasıl
Evet muhtarım, Denizli Çivril Mahallesi, Gürpınar Mahallesi muhtarımızla beraberiz. Muhtarım buyurun, niçin buradasınız?
Mahallemizde bulunan kalker ocakları ile ilgili geldik buraya. Biz mevcut olanı da istemiyoruz, genişlemeyi de istemiyoruz. Çünkü tarıma, yeraltı sularımıza, tozu insan sağlığına etkileyen bir proje. Hayvanlarımız otlanamıyor, arılarımız bal yapamıyor. Bu yüzden biz bu işe karşıyız. Mahalleli, çevre köyler de yanımızda. Desteklerini bizden esirgemediler. Bunun için geldik, buradayız yani.
Kalker ocağı mı yapılmak istiyor? Maden ne o?
Kalker ocağı.
Kalker ocağı. Var mı mevcut kalker ocağı orada muhtarım?
Var, var şu anda.
Çevreye zarar veriyor mu bu kalker?
Veriyor.
Nasıl bir zarar veriyor?
Patlatmalardan evlerde çatlamalar oluyor. Yeraltı sularımız biraz daha derine gidiyor. Tozu ceviz fidanlarının filizlerini etkiliyor. Mahsullerimizin üstü toz oluyor. Verim alamıyoruz. Verimimiz düşüyor. Hayvanlarımız otlamak için o bölgeye gittiğinde patlamadan ürküyor. Gebe olan hayvanlarımız kuzularını, koyunlarını atıyor. Koyunlar kuzularını atıyor. Keçiler oğlaklarını atıyor. Böyle bir sıkıntımız var.